Yılmaz sen aklını kaçırmışsın. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Zorba mısın sen ya? Bu da ne demek şimdi? Niye buraya geldik? İtalyan müşterileri kim karşılayacak? Ne oluyor Yılmaz?
Söyleyeceklerim var ama önce sakinleşmen gerekiyor.
Tamam. Sakin. Seni dinliyorum.
Buraya geldiğimiz günü hatırlıyor musun?
Evet.
Bana hiç aşık oldu mu diye sormuştun.
Sen de cevap vermemiştin. Çok aşık olduğunu ve çok acı çektiğini yani.
Bu sorunun cevabını şimdi vermek istiyorum. Yepyeni bir Yılmaz olarak. Seni seviyorum Filiz. Bir süredir duygularımı çözmeye çalışıyordum. Ama artık eminim. O kadar eminim ki artık karım olmanı istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.